Azerbaycan Fransa'ya nota verdi sayın seyirciler. Fransa'nın Azerbaycan Büyükelçiliğinde görevli iki çalışanı istenmeyen adam ilan edildi ve bu kişilerin ülkeyi terk etmesi istendi. Ayrıntılarla devam edeceğiz. Bakü'ye çeviriyoruz kameralarımızı. Fatih Avanos karşımızda. Fatih.
Aslında o yan akşam saatlerinde Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Fransa'nın Bakü Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Burada Fransa'nın Bakü Büyükelçiliğinde görevli iki personelin istenmeyen kişi ilan edildiği ifade edildi ve 48 saat içinde Azerbaycan'dan ayrılmaları istendi. Karar Fransa'nın Bakü Büyükelçisi Anne Bouillon'a iletildi. Kararın gerekçesinde özellikle diplomatik statüye ve 1961 Viyana Sözleşmesi'ne aykırı faaliyetleri nedeniyle söz konusu Fransa Büyükelçiliği iki diplomatının, çalışanının Azerbaycan'da istenmediği 48 saat içinde ülkeyi terk etmesi istendiği protesto notası şeklinde Büyükelçiye bildirildi. Dikkat çekici bir karardı. Özellikle son dönemde Fransa ve Azerbaycan arasında gerilimin yüksek olduğunu ifade edelim. En son Aralık ayı başında Azerbaycanlı bir muhabir Fransız kolonisinde Hint Pasifik bölgesinde Yeni Kaledonya ülkesinde önce gözaltına alınmış, ardından sınır dışı edilmişti. Daha önce de yine 2022 yılı Eylül ayında Azerbaycan'ın Fransa Büyükelçiliğine bir saldırı gerçekleştirilmiş ve yine nota verilmişti. Bir yıl önce de Kasım ve Aralık ayında 2022'de de yine Azerbaycan aleyhine Fransa parlamentosunda alınan kararlar sonrası Bakü rahatsızlığını, protestosunu Fransa'ya, Paris yönetimine bildirmişti. Geçtiğimiz aylarda da yine Fransa'nın Ermenistan'a yönelik savunma sanayi ihracatı, hava savunma sistemleri ihracatı, zırhlı araçlar göndermesi yine Bakü ile Paris arasını açmıştı. Son olarak da bu kez dediğimiz gibi Fransa'nın Bakü Büyükelçiliğinde görevli iki diplomatın diplomatik statüye aykırı faaliyetleri neticesinde istenmeyen kişi ilan edildiğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta birkaç gün önce hatta Azerbaycan basını, özellikle Batı basınına isnat ederek, kaynak göstererek Fransa'nın Bakü Büyükelçiliğinde görevli bazı diplomatların özellikle Fransa'nın müttefiki olan Ukrayna, Moldova, Gürcistan gibi ülkelerin Bakü'deki büyükelçiliği faaliyetlerini yakından takip etti. Buraya yönelik istihbarati bilgileri almaya çalıştığı ifade edilmişti. İşte bu haberlerin hemen üzerine de bugün Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan resmi bir açıklama geldi. Fransa'nın Bakü Büyükelçisi Anne Bouillon bakanlığa çağrıldı ve Azerbaycan'ın protesto notasında gerekçe olarak da dediğimiz gibi 1961 Viyana Sözleşmesi'ne ve diplomatik statüye aykırı faaliyetleri neticesinde iki Fransız diplomatın 48 saat içinde ülkeyi terk etmelerinin istendiği kendisine bildirildi Aslı Noyan.